Sürekli aynı şeyi söylüyorsun diyecek olabilirsiniz ama lütfen eğer okulunuz, yani seçeceğiniz, tercih edeceğiniz okul evinize 2 saat, 2,5 saat uzaklıktaysa o okulu seçmeyin. Aynısını kendim yaşadım. Pendik'ten 5 yola gidiyorum ve gerçekten çok yorucu. 2 saat sürüyor. Güne herkesten 1-0 geride başlıyorum. Yolda yoruluyorum. Derse gittiğimde uykum oluyor deli gibi ve o dersi dinlesem de çok fazla verim alamıyorum. Onun dışında eve çok geç gidiyorum. Bakın, bizim 6'da falan dersimiz oluyordu ve ders 8'de bitiyor. 8'den zaten benim Pendik'e geri gelmem 9, 10, 10.30 yürümeleri de sayarsak. 10.30'da eve geliyorum ve sonrasında 5'te uyanmam gerekiyor ki sabah 8 dersine gidebileyim. Buna benim gibi katlanabilirim diyorsanız seçin ama farklı alternatifleriniz varsa onları değerlendirin. Ben şu anda tekrar tercih yapsam İstanbul Aydın Üniversitesi'ni seçmezdim. Onun yerine evime daha yakın olan Üsküdar gibi üniversiteleri tercih edebilirdim. Bu arada bu tabii ki bölümden bölüme değişiyor ama benim bölümüm nispeten mühendisliklere ve sağlık bilimlerine göre daha kolay bir bölüm olduğundan dolayı ben böyle tercih ederdim. Bu da buradan küçük bir tavsiyem olsun size tekrardan. Umarım herkesin gönlünce olur ve istedikleri yerlere yerleşebilirler. Tercih dönemiyle ilgili sorunuz olursa da seve seve yanıtlarım, yorumlara yazabilirsiniz.